Bismillah. Bulugul Meram adlı eserde 328 nolu hadis ki namaz kitabının namazın sıfatı babında okuyoruz. Hafız İBn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı bu eserde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahkam hadisleri naklolunmaktadır. 328 nolu hadiste Hasan bin Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir takım kelimeler öğretti. Onları vitrin kunutunda okuyorum. O kelimeler, o dualar şu: Allahümme ehdina fîmen hedeyt ve afina fîmen afeyt ve tevellena fîmen tevelleyt ve barik lena fîme ateyt ve qina min şerri ma kadeyt fe inneke takdi ve la yukda aleyk ve innehu la yezillu men valeyt tebarekte Rabbena ve tealeyt. Ya Rabbi, beni hidayet erdiklerinin arasında hidayet eyle. Bana afiyet verdiklerinin arasında afiyet ver. Yardım ettiklerinin arasında yardım et. Verdiklerinde bana bereket ihsan eyle. Kaza buyurduğun şeylerin şerrinden beni koru. Çünkü hükmeden sensin. Sana hükmedilmez. Hiç şüphe yok ki senin yardım ettiğin perişan olmaz. Mübareksin, Rabbimiz yücesin. Evet. Bu hadisi beşler rivayet etmiş. Beşler ne demek? İmam Ahmet ve dört Sünen kitabına beşler diyor kısaca Hafız İbn Hacer Hazretleri. Teberani ve Beyhaki de şunu ziyade etmişlerdir. Ve la yuazzimen adeyt. Sensin, yani senin düşmanlık ettiklerinde, gadap ettiklerin felah bulmaz. Yani izzet olmaz. Nesai de sonunda başka bir vecihten şunu ilave etmiştir. Yine bu 328 olan hadisin rivayetinde ilavesinde ve sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın peygambere salat eylesin. Beyhaki de İbn Abbas radıyallahu anh'dan şu rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize sabah namazının kunutunu da okuyacağımız bir dua öğretti.
Bunun senedinde zaaf vardır. Yani bu hadisin senedinde zaaf vardır. Yalnız Nesai'nin sondaki ziyadesi için musannif bu ziyade gariptir, sabit değildir. Çünkü Abdullah bin Ali tarafından rivayet edilmiştir. Bu zat maruf değildir. Eğer Abdullah bin Ali bin Hasan bin Ali olduğu kabul edilirse bile senedi yine munkatı olur. Çünkü amcası Hasan radıyallahu anh'tan hadis işitmemiştir. Dedikten sonra anlaşıldı ki bu hadis munkatı olduğunda veya meçhul bir şahsın bilinmediğinden Hasan şartından değildir diyordu. Yani bu hadisin munkatı ne demek? Ravi zincirinde birbirini görmemiş kopukluklar olduğu, yani ondan duyma ihtimal olmayan hadislere munkatı diyoruz. Hal böyle olunca musannif buna da bir ziyade sabit değildir demiş olabilirdi. O icabet ederdi diyor şerh eden alim. Hadis-i şerif vitir namazında kunutun meşru olduğuna delildir. Kunutun Ramazan'ın yarısından sonra yapılmasında ittifak vardır. Yani bütün ulemaya göre Ramazan'ın 15'inden sonra vitir namazında kunut okumak ittifakla caizdir. Fakat Hanefiler, Hanbelileri ve diğer bazı zevata göre bütün sene, yani bütün vitir namazlarında kunut duası vardır. Şafilere göre ise İmam Şafii rahimahullah, onun içtihatına göre ise bu dua, yani kunut duası vitir namazını Ramazan'da sadece 15'inden sonra okunur. Bir de bu, İmam Şafii'ye göre bu her sabah namazının rükûdan sonra okunması sünnettir. Musannif Beyhaki hadisini burada icmalen zikretmiştir. Tahricül Ezkar adlı eserde yine Beyhaki'nin rivayet ettiği ondan tam nakletmiştir. Bu dua Allah Mehdini diye başlar. Beyhaki bu hadisi çeşitli tariklerden, yollardan rivayet etmiştir. Bunların biri de Bureyd bin Ebu Meryem tarikidir. Bureyd şöyle demiştir. Şerhte 483 nolu hadis. İbni Hanefiye ile İbni Abbas'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında ve gecenin vitrinde bu kelimelerle kunut okurdu dediklerini işittim. Bu hadisin isnatında meçhul bir ravi vardır. Musannif bu rivayeti Bu rivayeti değil de İbn-i Cüreyç yoluyla gelen rivayeti almıştır ki onun da raviler arasında Abdurrahman bin Hürmüz vardır. Bu zat söz götürdüğü için Musannif hadisin senedinde zaaf vardır demiştir. Fakat dikkat etmelidir ki bir de Abdurrahman bin Hürmüz el-Areç vardır ki el-Areç alim ve sika, güvenilir bir insandır. Yani muhtemet bir zattır. İsimleri benziyor. İkisinin de ismi Ahmet bin Hürmüz ama biri El-Areç isimli olan, lakaplı olan alim sika bir zattır. Öbürü ise onu söz götürdüğü için ikisinin karışılmaması gerekir diyor. Onunla buradaki Abdurrahman bin Hürmüz'ü karıştırmamak lazım. Musannif Tehrisli adlı eserinde bunları birbirine karıştırmıştır. Evet, burada namazında kunut okuma konusunu işledik. Bu hadis Hasan bin Ali radıyallahu anh'tan gelen hadiste Hazreti Hasan'ın bunu vitir namazında okuduğu ve Peygamberimizin bu kelimeleri ona öğrettiğini öğrenmiş olduk. Vitir namazında kunut okumak bütün alimlere göre sünnettir, doğrudur. Ama Şafilere göre bu sadece Ramazan'ın son 15 günü yarısında okunur. Hanefiler ve Hanbeliler gibi alimlere göre ise bütün vitir namazlarında kunut duası okunur. Evet, başka bir sohbette buluşmak.